Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün elimde görmüş olduğunuz Black Decker'ın 16 parça küçük şarjlı vidalama aletini tanıtmak üzere sizlerleyiz. Birazdan bunun arkadaşlar kutu açılımını yapacağız. İncelemesini yapacağız. Bakalım nasıl bir alet, ne kadar işimize yarar, onu bir test etmeye çalışacağız. Hep beraber isterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden hemen elimizdeki kutuyu açalım. Zaten görüyorsunuz şeffaf, içinde Black Decker'ın küçük şarjlı vidalama aletini görüyorsunuz arkadaşlar. 16 parça. Şurada uçları var. Şurada uzatması var. Uçları uzatması kendisi. Burada adaptörü. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen kutumuzu açalım arkadaşlar. Yapışık, etrafında komple yapıştırmışlar. Bu şekilde ben hemen açıyorum sizin gözünüz önünde. Bunu arkadaşlar internetten aldım. 600 küsür liraya internetten aldım. Umarım ben de memnun kalırım. Şöyle. Tamam. Açtık. Yani hakikaten sağlam bir paket yapmışlar. En ufak bir sudan falan etkilemeyecek şekilde yapmışlar arkadaşlar. <clears throat> Bunu mecburen herhalde biraz daha yırtmamız lazım. Artık yapacak bir şey yok. Tabii ki paketini açmak için. Bayağı bir sağlam paketleme yapmışlar arkadaşlar. Bu kadar gerek var mıydı? Onu da tabii bilmiyorum. <clears throat> Görüyorsunuz çok kibar. Bir tane şarjlı vidalama. Geriye, ileriye. Lambası var şurada, lambası. Arkadaşlar, bu alet küçük vidaları sökmeye, takmaya, evimizde günlük işlerimizi evimizde yapmaya yarar arkadaşlar. Efendim, ileri geri tuşu, geri. Efendime söyleyeyim, şu neymiş?
Bunu arkadaşlar şu üzerinde bir tane düğmesi var. Bu şekilde tabanca gibi kullanabildiğimiz gibi şu düğmeye basarak düz hale de getirebiliyoruz. Görüyorsunuz. Ne kadar kullanışlı, kibar bir alet. Şurada batarya şeysi var. Bataryanın seviyesini gösteren lambalar var, ışıklar var. Doluluk oranını. Şu anda bataryası normal. Tamam mı arkadaşlar? Bataryası sabit, çıkmaz. Yine bunu eski haline getireyim. Görüyorsunuz bakın. Küçük vidaları söküp takmaya yarayan, günlük işlerimizde kullanabileceğimiz kibar Black Decker'ın küçücük şarjlı vidalama aleti arkadaşlar. Devam edelim. Bununla beraber tabi içinde kullanma kılavuzu ve garanti belgesi herhalde. Ama çatırdadı be. <clears throat> Evet, şöyle bir şarj aleti var. Adaptörü var arkadaşlar. 6 volt doğru akım DC. Efendim 220 ile 240 volt arası şebeke elektriğinden beslenen bataryasını dolduran adaptör 6 volt DC arkadaşlar. DC akım. Tamam mı? <clears throat> Şurada bir tane tabi kullanma kılavuzu ve garanti belgesi beraber Black Decker'ın kitapçığı. Arkadaşlar bunları da böyle çıkarırız herhalde, ne bileyim. Pardon. <clears throat> Hepsi dağıldı elimde. Evet, dağılsın, sorun değil. Uzatma aparatı. Mıknatıslı içi uzatma aparatı. Tamam mı? Burada çeşitli uçlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gücü fena değil. Bayağı kullanışlı. Bu şekilde geriye. Şuradan yine aynı düz hale getirelim. Yine çalıştıralım.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Gayet de kullanışlı, kibar bir şarjlı vidalama aleti. Burada tabi <clears throat> kaç tane uç var? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bir de bu uzatma aparatı 16 parça uçları var. Tabi bu uçlar ne kadar sağlam, ne kadar uzun ömürlü gider onu tabi bilemiyorum. Zamanla zaten bunlar muhtemelen fazla dayanmazlar. Daha sonra buna yeniden uç almanız gerekecek. Black Decker'ın kaç volttu bu? Kaç volt yazıyordu etiketinde? Arkadaşlar 3.6 volt. <clears throat> 3.6 voltluk bir bataryası var arkadaşlar. Şurada sabit. Bu şekilde günlük işlerinizde ev ortamında rahatlıkla kullanabileceğiniz kibar, ağır işlere gelemeyecek ama kendi işinizde ufak tefek küçük vidaları söküp takmanıza, ev ortamında da küçük ufak işlerinizi yapmanıza yarayacak, size yardımcı olacak bir el aleti Black Decker'ın şarjlı vidalaması arkadaşlar. Kibar, hakikaten kullanışlı. Ben beğendim. Sevdim. Bunu internetten aldım 600 küsür liraya. Bakalım ne kadar ömrü olacak kullanıcı arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi, videolarıma like etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.